Kenanoğlu. Kürsüye davet ediyorum.
Ee, sevgili arkadaşlar, esasında bize bir şeyi alıştırmaya çalışıyorlar. Ee, onlar da farkında. Ee, bir taraftan e, tecavüzcü, katil, e, uyuşturucu çetelerini, mafya bozuntularını koruyup kollarken diğer taraftan da insan hakları mücadelesi veren, e, haklara, hukuklara karşı e, savunuculuğunu yapan, e, her türlü e, hukuksuzluğa karşı mücadele eden insanlara e, bilerek bu tür davalar açıp e, diğer taraftan da işte gözaltılar, e, tutuklamalar, e, haksız bir takım uygulamalar yapıyorlar ve e, birçoğu da bunun farkında. Yani bunu yapanlar da neyi yaptığının farkında. Sadece bizi buna alıştırmaya çalışıyorlar. Yani bu ülke bizim, bu devlet bizim, e, bütünüyle biz yönetiyoruz, bizim hakkımızdır. Siz bunu kabul etmediğiniz sürece her türlü fenalıkla ve her türlü bizim şiddetimizle e, maruz kalacaksınız. Biz size bunu söylüyoruz diye her seferinde bize bunu hatırlatmaya ve alıştırmaya çalışıyorlar. Ee, Sayın Başkan'a, eş başkanımıza, İ H D eş başkanına e, açılan davalar, soruşturmalar da bunun bir e, ayağı. Dolayısıyla bizim topyekün olarak e, bunun karşısında buna alışmayacağımızı, bunu kabul etmeyeceğimizi, bu toprakların, halkların, inançların ortak yaşamı olduğunu, herkesin özgürce bu ülkede, bu topraklarda yaşamaya hakkı olduğunu, her inancın, her kültürün, her dilin, her e, düşüncenin de kendisini var etmeye hakkı olduğunu, esas teröristlerin, esas katillerin, esas e, uyuşturucu çetelerinin, e, mafya bozuntularının ve onların siyasi uzantılarının e, yargılanması gerektiğini savunmaya devam edeceğiz. Bunda ödün vermeyeceğiz. Dolayısıyla bugün burada bunun için bir aradayız. Hem başkanımıza, eş başkanımıza sahip çıkmak hem de bu e, duygularımızı, bu düşüncelerimizi, bu mücadele azmimizi göstermek için buradayız ve buna e, da devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.